Peki Nurlan hala burada oturuyor. Ali de locada oturuyor. Tolga burada, biraz evvel söyledim. Dünkü iddialarla ilgili o da cevap hakkını kullanacak tabii ki. Önce bir düne dönelim, o anları hatırlayalım, sonra da tarafları dinleyeceğiz efendim.
Yani Nurlana biz tekken sürekli Ali'yi sevdiğini anlatıyor. Ama Ali'ye bunu tabii biraz daha hissettiremediği için Ali de onun hırçınlığını bu şekilde yansıtıyor.
Sorunu çözmek için sebebini bulmanız lazım. Sanki bizim bilmediğimiz aranızda bir şey yaşandı ve o sizin aranızı açtı.
Durduk yere nedensiz olmadı hiçbir şey. Sebebini isterse kendisi söylesin.
Diyordu ki beni sürekli kıskandırmaya çalışıyorsun. Loja'da bir arkadaşla bir kere iki kere ortak bir arkadaşlarımı bir araya geldik. İsmini de verebilirim, Tolga. Ali onu çok büyüttü. Tolga'nın böyle bir şeyi, samimiyetine daha çok inandım, güvendim. Burada çok arkadaşım yok. Tolga Ali'den daha çok ilgiliydi. Arkada da konuşuyorlar, duyuyorum evet. Ben nasıl Nagihan'la Ferit'le arkadaşsam Tolga'yla da öyleyim. Çünkü ben öyle bir karakterde insan değilim. Bakü'den Ali için gelip burada Tolga'yla o şey çok gül, gül sen gül. Ben de sana gülüyorum zaten.
Benimle zaman geçirmediğinde, benim numaramı sildiğinde hanımefendi arkadaşı Tolga'yla buluşuyormuş.
Nurlana, Damla falan Tolga'nın bulunduğu bir yere gidiyorlar. Damla'yla Tolga'yı bir araya getirebilmek için. Tolga'yı görünce Damla sinirlenip bunları bırakıp gidiyor.
Hatırlıyorsanız eğer benimle buluşmuyordu ve otelde çok bunalıyordum. O yüzden Nagihanlar bunu zorla çıkarıyorlarmış hava almaya. Hiçbir şey olmasa bile bunun yaptığı bu yanlış benim için büyük, büyük bir yanlış.
Sen çok...
Tolga burada değil.
Evet.
Sonuçta bunlar da kişilerin iddiaları. Tolga gelsin, ona da soracağız.
Hangi?
Neden ben o kadar mücadele ederken, kalbini kazanmaya çalışırken, o kırgınlıklar geçsin diye elimden geldiğinin daha fazlasını yaparken neden böyle bir şey yaptı?
Anladım.
Neden benim numaramı açmadı, buluşmadı? Neden benimle konuşarak bu sorunları çözmedi?
Bahane ediyordu zaten. Bunu bahane edecekse etsin zaten.
Nurlana, ben burada hiçbir şey bahane etmedim.
İşte ediyorsun yani.
Bu konunun bu hale gelmesine direkt kendin neden oldun.
Konuşacağız hepsiyle birden ama şimdi bu konuşmalar yayın sonrasına da taşmış. Ali ve Nurlana yayın sonrasında konuşmuşlar. O VTR'yi de isteyeyim arkadaşlarımdan. Bir onu da izleyelim.
Aşk emek ister ama o bu aşk için hiçbir emek sarf etmedi yani. Ben Ali'nin gözlerinde o aşkı göremedim.
Tolga'yla ne zaman görüştüler çok merak ediyorum. İlk adımı kim attı? Tolga mı attı, Nurlana mı attı? Bunun bir cevabı olmalı bence.
Tolga konusuna gelince Ali beni çok yalnız bıraktı. Kendimi çok değersiz hissettim.
Bence inat uğruna geldi buraya. Zaten anlamıştım.
Ve ben tabii ki buraya bir inat uğruna gelmedim. Ali'yi gerçekten sevdiğim, istediğim için geldim. Üzdü, kırdı beni.
Evet, bir de bunlar üzerine soyadımı istiyor. Soyadımı isterken amacı neydi? Yapmak istediği neydi?
Ben onun bir sözüyle, bir cümlesiyle Bakü'den o kadar yoldan geldim ama o kıymet bilmedi yani, anlamadı. Senin çabanı görmüyorum diyor ama ben de ondan bir çaba görmedim.
Sen Tolga'ya aşık mısın? Neden benim bu kadar çabamı görmedin sen? Çok merak ediyorum, aşık mısın?
Evet. Ali diyor ki soy ismini isterken amacı neydi? Sorular sorular vallahi. Peki Ali seni böyle bir alabilir miyim? Efendim Nurlan'a.
İzniniz olursa ben de oraya geçebilirim.
Tamam gel, daha münasip olur tabii. Artık son kez bir karşı karşıya konuşun hepiniz. Tolga da buradayken onun da ismi geçti. Vardı mutlaka söyleyecekleri. Kim başlamak ister?
Ben başlayayım Zuhal Hanım.
Tolga'nın açalım mikrofonunu.
Sesim geliyor mu şu anda?
Geliyor.
Şimdi Zuhal Hanım dün burada yoktum biliyorsunuz.
Hı hı.
Ama sonrasında yayını izledim.
Bir önce şunu sorayım. Olmama sebebinin bu durumla bir ilgisi var mıydı?
Kesinlikle yok Zuhal Hanım.
Yoktu.
Yurt dışına arkadaşım gelmiş birkaç tane.
Tamam.
Onlarla zaman geçirmek için gelemedim.
Tamam.
Şimdi öncelikle böyle bir konunun içinde olduğum için şaşkın ve üzgünüm. Sonrasında Zuhal Hanım, Nurlana'yla olan yani ilk tanışma anımızdan sonuna kadar hepsini anlatayım ben size. Zaten bana daha anlaşılır bir şekilde olacak. Şimdi ben bundan 1,5 hafta önce Zuhal Hanım, işte Beşiktaş'ta şampiyon ilan etmişti.
Evet.
Birkaç arkadaşım beni bir eğlence mekana davet etti Tolga gel diye. Ben de gittim. O zamanlarda da Nagihan'la sevgilisi arasında bazı sıkıntılar vardı. Kendisi de burada zaten.
Farid, nişanlısı Farid.
Evet.
Evet.
Kendisi de aksi bir şey söylersem düzelsin beni. Bana dedi ki Tolga neredesin dedi ben o eğlence mekandayken. Evet Nagihan.
Nagihan mı dedi? Tamam.
Ben de işte buradayım Nagihan falan filan. Dedi ki Tolga canım çok sıkkın dedi. Biz de gelelim dedi. Damla falan vardı yanımda.
Ben de gelin dedim. Nurlana, Damla ve Nagihan üçü geldi.
Sen Nurlana'nın geleceğini biliyor muydun?
Kesinlikle bilmiyorum. Ben sadece Nagihan ve Damla biliyordum ki o zaman tanımıyordum bile Nurlana'yı.
Bilmiyorum. Hı.
Burada gördüğüm kadarıyla. Yanıma geldi. Dün burada Gamze arkadaşımız demiş ki Damla Tolga'yı gördüğünde çekti gitti. Ki böyle bir şey yok. Damla'yı ben gönderdim. Online ortamda bulunmak istemediğim için.
Hı.
Sonrasında Damla zaten gitti. Nagihan'la Nurlana kaldı orada. Benim zaten yanımda başka normal kız arkadaşlarım vardı. Muhabbet ettik yani eğlendik falan her neyse. Onlar çıktı kendi oteline gitti. Ben kendi evime gittim. Bu olaydan 2 gün sonra ise Nişantaşı'nda Nagihan sevgilisi Nurlana üçü buluşmuşlardı. Ben de kuzenimle birlikte o taraftaydım. Yine bir irtibat kurduk. Yine buluştuk. Sohbet, muhabbet ettik ama normal bir şekilde. Hatta Ali'nin konusu bile geçti.
Arkadaşlık çerçevesinde.
Dostane bir şekilde. Hatta ben kendisine söyledim, dedim ki bizim şu an seninle burada konuşmamız bile dedim. Ali'ye dedim bir saygısızlık dedim. Ben bunu Ali'ye söyleyeceğim dedim. Ki Ali'ye de söyledim. Geldim bunu.
Ha bak bu önemli bir nokta.
Söyledim. Zaten Ali dahil buradaki herkes benim nasıl bir adam olduğumu, nasıl bir kişiliğe sahip olduğumu az çok zaten herkes biliyor burada.
Yani Tolga'nın zaten öyle düşünmesi kendisinin gelip bana söylemişti. Yani şu an bir cümle kullandı ya, biz konuşmamız bile Ali'ye saygısızlık olabilir.
Dün lojadan duyduğunu söyledim.
Söyledim. O da zaten Nurlana da bunun aksini söylemedi.
Evet. Ama maalesef bunu düşünen taraf Tolga oluyor. Bunu anlayan Tolga oluyor.
Ali benim bitsin kardeşim, ondan sonra siz devam edin. Bunun zaten aksini Nurlana da söylemedi. O da dedi ki Tolga evet dedi, haklısın dedi. İstersen paylaş dedi Ali dedi falan dedi.
Hı.
Tamam dedim, paylaşacağım ki gel.
Ben o iki tesadüfi buluşmada spontane gelişmiş anladım.
Kesinlikle Zuhal Hanım.
Yani sizin Nurlana ile özel bir diyaloğunuz oldu mu? Yoksa ortadaki muhabbette o da mı iştirak etti?
Zuhal Hanım. Nurlana ve buradaki lojadaki herkesten bahsediyorum. Benim içeride ve dışarıda burada kimseyle duygusal hiçbir şeyim yok.
Hı hı.
Altını çizerek söylüyorum bunu. Duygusal hiçbir şeyim yok.
Yani orada birbirinizden bir etkilenme, özel bir ikili bir
Yok, hayır.
Kesinlikle böyle bir şey yok.
diyalog falan yok.
Kesinlikle.
Benim açımdan yok. Kendisinin varsa da bunu söylesin.
Yok, kesinlikle. Şimdi böyle söylersen de bir soru işareti kalır şey anlıyorum.
Yok. Gayet açık bir şekilde konuştum. Yani eksik bir şey var mı Nagihan burada söylediğim şeylerde?
Yok yani. Yok, öyle bir şey olsa zaten o şey arkadaşlık.
Her dün şu şekilde lanse edildi. Sanki siz, ya zaten siz sevgiliydiniz, hani burada bir
Hı.
O sırada ben çaba gösteriyordum.
ilişkiniz vardı.
Sürekli bir şeyler yap.
O sizin kendi şeyiniz kardeşim. Bak hani sen benim için çok değerlisin. Ben belki hani dün senin yaptığın konuşmayı burada başka bir adam yapsaydı belki bu şekilde konuşmazdım. Çünkü seni cidden çok seviyorum. Sen bunu biliyorsun. Böyle sakin sakin konuş, anlaşabilecek bir şeyde konuşalım.
Ben de zaten seni sevdiğim için bir başkası olsaydı ben de farklı konuşurdum.
Eyvallah. Yani dün burada şöyle lanse edildi. Herkes bana yazmış işte sen Tolga işte nasıl böyle bir adam olursun? Sen böyle bir adam değildin. Nasıl Ali'nin aşık olduğu kadınla işte zaman geçirip bir şeyler paylaşırsın falan. Yani tabii dün ben bunu açıklamadım. Burada gelip bunu konuşmak istedim ki her şeyi anlattığım gibi bunun için hiçbir konuşmamız olmadı.
En doğrusu.
Kendisine telefon numaram da var benim. Birkaç kez öyle ne yapıyorsun, nasıl gidiyor, bir sıkıntı var mı, iyi bakalım gibi cümleler kullanıldı. Onun dışında hiçbir şey yok. Nagihan da hepsinde vardı zaten. Telefon konuşmasında da yanındaydı. Normal iki kez buluştuğumuzda da yanımızdaydı. Aksi bir şey varsa kendisi burada söylesin, onu tartışalım.
Yani bu iki tane kendiliğinden gelişen görüşmenin dışında hiçbir özel bir görüşmemiz, diyalogumuz olmadı.
Kesinlikle.
Sadece bir iki kere mesajlaştık diyorsun.
Ben zaten Zuhal Hanım buradaki hani burada hiç kimse bana şunu diyemez: Tolga sen buradaki olan bir adayla birlikte dışarıdaydın diye. Bunu bana kimse söyleyemez. Burada ben bunu kimseyle yapmadım.
Peki bir soru sorayım.
Yapmam da çünkü ismimin kötü anılmasını istemem.
<clears throat>
Tabii Ali bir şey soracak mı?
Şey dedi, numaramı da vermedim dedin. Peki o senden numara istedi mi?
Verdim dedim. Vermedim. Yo, ben kendim verdim. Dedim ki çünkü cidden kendisi çok kötüydü. Ben dedim ki bir sıkıntı olduğunda yine söylüyorum burada. Dedim maddi manevi ben senin yanındayım dedim. Ama çok dostane bir şekilde söyledim. Ki bunu da ben burada kendim belirttim zaten. Onun dışında yani duygusal hiçbir şey yok, anladın mı? Ki olamaz da. Yani ben aşkın ne kadar kutsal olduğunu bilen bir adam. Ben bunu son zamanlarda çok yoğun yaşadım. Yani hani normal aşık olduğum bir kadın değil. Normal sevgilin dahi olsa, normal hani hiç sevmesem bile ben o kadınla işim olmaz yani, anladın mı? Olamaz. Ben öyle bir adam değilim ki sen beni çok iyi tanıyorsun. Dün ben burada yoktum, o konuşan dün arkadaşlar vardı işte, ismini söylemeyeyim. Dün söylemiş olduğu şeyleri bir daha söylesinler Zuhal Hanım burada, onun üstüne tartışalım.
Gamze el kaldırdı. Evet, konuşanlardan birisi oydu.
Evet bendim. Hala söylediklerimin arkasındayım Zuhal abla. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Birincisi Nurlana ile Tolga'nın arasındaki arkadaşlığı çok masum bulmuyorum. Öyle bir arkadaşlık yok. Özel olarak bildiklerime dayanarak, burada söyleyemediğim sebeplere dayanarak bunu söylüyorum.
Neye dayanarak söylüyorsun bunu? Allah Allah.
Bilmediğim bir şey hakkında konuşmam ki şu tabloda asla yorum yapacak bir insan değilim. Dün de zaten Tolga burada yokken onları söyleyecek bir insan da değildim ama hani Nurlana'nın söylediği yalanlar artık buraya kadar geldi.
Şimdi
Bir dakika dur ben bitireyim sonra sen devam et. Tolga diyor ya şimdi cuma günü Damla geldi ben onu gönderdim diye. Aranızdaki problemi bilmiyorum. Orada ben yoktum. Damla yine orada unutmuş. Sonra tekrar geri gelmiş ve zaten senin demenle gitmemiş. Kendisi gitmiş, bana anlatılan bu.
Nagihan söylesin. Nagihan ben mi gönderdim Damla'yı, Damla mı gitti?
Ben orada tamam bağlayabilirsiniz Damla'yı. Bana anlatılan bu abla, ben orada değildim. Bilmiyorum, ben bu kadar.
Damla senin çok yakın arkadaşın. Damla tabii ki sana bunu anlatacak. Çünkü Damla daha 10 gün önce...
Şimdi Damla bir tek bunu bana anlatmadı.
Bir saniye bak biz...
Ekiple de paylaştı, burayla da paylaştı. Hatta sen de buradaydın Tolga.
Damla'nın...
Gelip Damla'yı burada tepki verdin. Seni de dışarı aldılar.
Ben niye tepki verdim?
Hatırlarsan eğer.
Ben niye tepki verdim?
Bunları söylediği için
Bunları söylediği için değil. Kızın hakkında hiç olmayan şeyler konuştuğu için, anladın mı?
Böyle az bir şey böyle el vicdan yapın, anladın mı?
Olmayan bir şey
Bak kız hiçbir şey yapmadığı halde kızın hakkında 50 tane şey yaydınız locaya. Kim bunda niye yaptınız biliyor musunuz Zuhal Hanım? 10 gün önce
Ya onlar bizi çok ilgilendirmiyor. Çok da konuşulmasını istemiyorum.
Yok yok. Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Çünkü burada olmayan kişiler hakkında konuşmanın bir manası da yok.
Ama çok yakın arkadaşı Zuhal Hanım. Tabii ki onu savunacak.
çok...
Ya buradaki konumuz zaten Damla değil yani.
Damla 10 gün önce geldi. Ama dün ismi geçti Zuhal Hanım.
Şimdi oradan başlıyor konu ama Damla tanıştırıyor. Damla'nın tanıştırdığı bir insanla numaralar
Damla falan tanıştırmadı ya.
Damla niye tanıştırsın Nurlana'yla?
birbirlerine veriliyor. Evet, onun aracılığıyla tanışılıyor.
Damla ile zaten Nurlana da tanışmıyordu ki.
Zuhal abla yok.
Normal buradaki muhabbet vardı.
Şimdi onun aracılığıyla.
Ama şimdi sen de diyorsun ki onun bana anlattığı. Şimdi bu somut bir şey olmadan önümüzde bunlar mışlarla muşlarla olmaz. Damla burada değil. Damla bana böyle anlattı diyorsun.
O zaman ben gördüklerimi de göstereyim mi?
Hayır, ben şimdi bilmiyorum ne olup ne bittiğini. Sadece şu anki
Ya Gamzeciğim.
Ya şimdi burada Zuhal abla, evet kesinlikle bunu yaparım.
konuşulanları ekiple paylaşırsın konuşmak istediğin bir şey varsa.
Bunu yaparım, ekiple paylaşırım. Olan durumu ben bildiklerim kadarını söylüyorum. Şimdi Tolga'ya bir şey daha söyleyeceğim. Son bir şey. Onların hakkında zaten bir şey konuşmayacağım. Tolga diyor yani locadan hiç kimseyle dışarıda görüştüğüm, konuştuğum yok diye.
Evet.
Şimdi ben 10 gün ispatlayacağım.
Söyleyeceğin şeyi ispatlayacaksın. Ispatlamazsan her şeyi konuşuyorum. Demiyorum Zuhal Hanım.
Şimdi tamam bak.
Konuşmalarımıza dikkat edelim. Burada konu...
Bahsediyorum. Sadece 10 gün önceden bahsediyorum veya o civarlar.
Ya bakın ben sana şöyle toparlayayım.
Madem ki Zuhal abla ben bir şey söyleyeyim.
Dün <clears throat> burada Ali dedi ki Tolga ile işte bir yakınlaşmaları, konuşmaları olmuş, buluşmaları. Nurlana da dedi ki biz Tolga ile arkadaş olarak görüştük, tesadüfen bir araya geldik. Sonrasında bana destek oldu. Arkadaşça, samimi ve sıcak bir şekilde bir şeye ihtiyacın olursa buradayım dedi. Aynı şeyi Tolga da söyledi şu an. Bunun ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış bilemeyiz ama söylenilenler bunlar.
Konumuz zaten Zuhal Hanım şu taraf değil zaten ve olmayan kişiler değil. Konumuz bu.
Tamam, ben yine konuyu bu tarafa çekeyim, birkaç soru sorayım.
Tamam, sor Ali.
Madem arkadaş olarak destek çıktı, bazı şeyler yönlendirdi. Tolga ne gibi destekler çıktı sana? Hani Ali doğru yapıyor, Ali ile barış gibi bir şeyler mi söyledi? Yoksa tam aksi mi? Ali seni hak etmiyor falan.
Yo, sen taraftaydı. O da aynı şeyleri söylüyordu.
Benim taraftaydı. O yüzden mi daha da uzaklaştım benden? O yüzden mi daha da çabalarıma karşı?
Yo, tam Tolga beni uyarıyordu. Sen haksızsın. Ta o kadar geldin, buraya kadar geldim. Böyle böyle şeyler geçiyordu. Ben de kafamda soru işaretleri var diyordum. O zaman çözün diyordu. Ama bir araya geldiğimizde ben onunla kavga ediyorum ve sinirlerim bozuluyor diyordum.
Ben normalde yani hayatım boyunca kimsenin ilişkisine dahil etmedim. Müdahale etmedim.
Zaten bu arada bu konuşma ben Nurlana'yla tezden yeniden bir araya geleceğim anlamına gelmez.
Evet.
Şimdiden söyleyeyim.
Ben bunu zaten aynı yan yana gelin diye söylemedim.
Sadece dile getirilen iddiaların
Sadece evet.
Sadece bu konular açıldı. Ben de oturup şu an dinliyorum.
cevapları verildi. Peki. Evet, inşallah herkes bu durumdan mutlu bir şekilde ayrılır buradan.
Yani Allah kendisinin yolunu açık etsin.
Seninle.
Peki, Ali Loca'ya geçiyor. Nurlana seyircilerin arasına mı geçeceksin gene?
Aynen.
Ha?
Evet.
Peki. Nurlana programımıza seyircilerin arasında devam edecek.